Herkes alt kirpiklerini keserken benim aldığım o ürün. Kirpik baskısı aldım. İçinden şöyle bir şey çıkıyor. Böyle görünüyor. Bir de bunlar var. Ay, hangisini yapsak? Ya ben kesin bunu beceremeyeceğim gibi geliyor. Çok <laughs> üzüleceğim gibi. Bu biri sağa biri sola falan. İnce böyle bakın, silikon. Çok istiyordum bunları denemek. İnanın yani markası bile yok bunun. İnşallah başıma bir iş gelmez yani. Z V böyle buna bastırıyor. Ben siyah rengini almışım. Buradan böyle bakın.
Çok güzel oldu.
Siz alt kirpik sevmeyebilirsiniz. Niye olmadı?
Neden olmuyor?
Hızlı davranmanız lazım bence. O yüzden ben otuz saat düşündüm, bir dakika. Şimdi hemen olacak. Ya affedersiniz de iğrenç <laughs> oldu yani.
Aynen aynen.
İnandım bunu yapabileceğime şu an.
Aa, bayağı güzel oldu bu. Bakın.
Ama şurayı temizlememiz lazım. Sadece burası çok çirkin oldu. Orayı bir daha deniyoruz. Bakın çok daha iyi oldu. Sadece düzgün bastıramadım burasını falan. Telefonum kapandı ve tabii ki ben kamera açık değilken yaptım ve oldu.
Çünkü
Çünkü böyle şeyler kamerada olmuyor <laughs> biliyorsunuz. Neyse, peki siz alt kirpik seven tarafta mısınız yoksa sevmeyen tarafta mı? Yorumlarda buluşalım.